Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni video hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle yepyeni bir korku videosuyla karşınızdayım. Bu oyun son zamanlarda internette oldukça ses getiren oyunlardan bir tanesi. Bağımsız bir yapımcı olan N dört B A isimli ya da nickli bir yapımcının yapmış olduğu bu bodycam denilen, vücut kamerası denilen kamera tarzında e, elimizde silahın olduğu ve düşmanlarımızın bize tek bir vuruşta bizi öldürebildiği bir oyun. Prototype Depart, Depart, Depart ya da Prototype isimli oyun karşınızda. Ee, bunu öyle kısa bir çalışma olarak oyunculara sunmuş e, kendisi. Ben de şimdi baştan sona bunu oynuyor olacağım, deneyimliyor olacağım. Gerçekten oynayan herkes çok gerilimli, gerçekten fazlasıyla geren ve korkutan, rahatsız edici olduğunu söylüyorlar. Hani ortamından dolayı. Ne kadar rahatsız edici, ne kadar korkutuyor ya da ne kadar ger- geriyor, bunu hep birlikte göreceğiz. Ama başlamadan önce sizden bir iki dakika rica ederek sizleri laptop nokta com nokta tr ve M S I'ın hazırlamış olduğu şu laptopa bir götürüyorum.
Bugün bu videoda laptop nokta com nokta tr üzerinden ulaşabileceğiniz M S I'ın bir laptopunu sizlere tanıtıyor olacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle laptopumuzun adı M S I Thin G F altmış üç. İçerisinde R T X dört bin elli altı gigabayt bir ekran kartı barındırıyor. M S I Thin G F altmış üç oyunlardaki detayları ve renkleri canlı ve net bir şekilde görebilmenizi sağlıyor. Bu kart ile en yeni oyunları yüksek ayarlarda bile sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda dört bin serisi bir ekran kartı olduğu için Ray Tracing, D L S S ve Reflex teknolojilerini de barındıran bir teknoloji ile birlikte halihazırda oyuncuya sunuluyor bu laptop efendim. İşlemci tarafında on ikinci nesil Intel Core i beş on iki bin dört yüz elli H işlemciye sahip ve bu sayede tüm uygulamalarınızı ve oyunlarınızı hızlı ve sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor bu laptop. RAM tarafında on altı gigabayt RAM'i sayesinde çoklu görevlerde ve yoğun kullanımda bile performans düşüklüğü yaşatmıyor kullanıcıya. Depolama alanında bir terabaytlık depolama alanıyla birçok oyunu ya da indirmek istediğiniz içeriği depolama alanı konusunda rahat bir şekilde kullanımınıza sunmuş efendim. Ekran tarafına gelecek olursak panel kısmına M S I Thin G F altmış üçün on beş nokta altı inçlik yüz kırk dört hertz Full H D ekranı oyunlarda ve videolarda kesintisiz ve akıcı bir deneyimi kullanıcıya sunuyor. İster oyun oynayın, ister film izleyin, isterseniz de günlük işleriniz varsa onları yaparken gözü yormayan ekran yapısıyla birlikte uzun süre kullanımlara da oldukça güzel bir olanak ve kullanımlık sağlıyor bu laptop. Son olarak M S I Thin G F altmış üçün tasarımına değinmek gerekirse ince ve hafif yapısıyla kolayca taşınabilir ve her yere götürebilir bir yapıya sahip. Ayrıca zarif kırmızı aydınlatmalı klavyesi de yine dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. Bu özellikleriyle birlikte M S I Thin G F altmış üç hem oyun oynamak hem de günlük işlerinizi halletmek için aslında oldukça güzel bir seçenek olarak kullanıcının karşısında ve şu anda laptop nokta com nokta tr'de de sizlerle efendim. Genel olarak teknik özellikleri bu şekilde olan bu gaming laptopu dediğim gibi laptop nokta com nokta tr üzerinden dilerseniz sizler de bir inceleyebilir ve isterseniz hoşunuza gittiyse satın alabilirsiniz.
Evet efendim, şimdi karşınızda Depart Prototype'e başlayabiliriz. Oyunun ayarlar kısmını merak edenleriniz varsa ayarlar kısmında sadece görüntü kalitesini ayarlayabildiğimiz yüksek ve düşük e, kalite ayarı, ses ayarı ve mouse sensitivity'si ayarı var. Başka da herhangi bir şey yok. E, bakalım nasıl bir iş çıkarmış ortaya yapımcı. Oha, başladık mı lan? Ne oluyor? Aa. Efendim bu arada hatırlatmadır. Bu normal insanlık hali hatırlatması. Videoyu baktınız, beğendiniz, oyun hoşunuza gitti. Alttan beğenmeyi, oyunla ilgili yorumlarınızı paylaşmayı, kanala abone olmayı, bir de bildirim çanını açarken tüm bildirimlerde işaretlemeyi unutmayın. Şebnemcim hazırsın. Gözlerimin etrafındaki çizgiler ve Şebnem Ferah hazırsa, sizler hazırsanız haydi. Ne oluyor lan? Işık yok mu oğlum? Ateş et. Edeyim. Ama ateş edecek bir şeyim yok. Neyle ateş edeceğim abi? Ulan ben silah mı almadım? Aa, koşabiliyorum. Allah kahretsin, koşabiliyorum. Ya şu bodycam muhabbeti, kafa kamerası mıdır artık, vücut kamerası mıdır, ne zıkkımsa. Bu çok dert bir şey ya. Ben silah çekemedim abi. Abi neyle ateş edeceğiz abi? Lan? Kalp ritmini koymayı unutmuşum. Ee, onu açtım şimdi. Devam. Bu arada size tavsiyem kulaklıkla bu videoyu izlemeniz. Ne oluyor lan? Bunu çevirdik. Ne bakıyorsun oğlum? Springfield Armory U S A. Oha, sensitivity çok fazla. Bir dakika. Buna bir ayar çekmem lazım.
Oha. <laughs> Oha, bu ne? Abi hala çok fazla. Back. Play. Şunu unutmuyoruz. Düşman bize sıktığı anda ya da vurduğu anda ölüyoruz. Bunu unutmuyoruz hocam. Kapalı. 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 Havuç kafalı. Dınını. Anam Allah! Şş, yavaş, yavaş, yavaş. Lan çok derdoymuş ya. Hayda, köşeleri dönme falan çok sıkıntı ha. Kapı kilit. <gasps> Oğlum biri baktı lan oradan. Yemin ediyorum biri baktı oradan ha. Vallahi biri vardı orada. Bak gerilince ben kaşınırım. Kaşınmaya başladım ha. Lan! Adam gibi çıkın lan meydana. Adam gibi çıksanız oğlum ortalığa. Makbule. Makbule. Lan. Lan. Oğlum ya. Sıkarım lan kafanıza, çıkın lan ortaya. Nereden gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nasıl edeceğiz ya? Of. Beni böyle bir klostrofobi bastı ha. Ana! Geliyorlar bana. Oradan gidilmiyor herhalde ya. Oğlum eminim biri baktı buradan ya. Ya ben o karanlığa girmek istemiyorum abi. Ben girmek istemiyorum o karanlığa ya. Ben o karambole girmek istemiyorum abi. Lan.
Shit. Oh shit babe. Aa, duvara geldim lan. Lan! Hepsi mi kapalı bunların ya? E bu da kapalı. Oğlum oradan değil, buradan değil. Nereden lan? Burası geldiğimiz yer. Buradan da değil. Allah Allah. Kesin görmediğim bir yer var ya. Benim bir de kaç mermim var abi? Oğlum içeriden, evin içinden sesler geliyor zannediyorum ya. Bir fenerimiz falan olsaydı bari ya. Şura. Oo. Has. Haç mı lan bu? Bunlar açılıyor mu? Yok. Aga ne oluyor aga? Birim var lan şurada. Aa vallahi kafa var. Yemin ediyorum kafa var orada. Lan! Kafa değil mi oğlum o? Aa vallahi kafa işte. Allah'ım ya. Tüylerim diken diken oldu. Lan oğlum ne oluyor lan? Biz altı yedi kişiyiz ha. Hatta daha fazlayız biz. Öyle tek zannetmeyin belanızı. Kalabalığız oğlum biz. Ana! Ah!
Ha, manken miymiş la bu? Hay senin şimdi mankenini podyumda yürüteceğim ya. O ne lan? Ne bu? Aa, ışık aldım. Ses gitti. Tipini eşşoğlu seni. Buralar kapalı mı hep? Ben nereden geldim lan? Ha, böyle gideceğiz. Ya abi bu neymiş? Tövbeler olsun ya Rabbi ya. Kurban olduğum. Niye böyle oyun yapıyorsunuz? Yapmayın lan, bodycam oyun yapmayın. Bu böyle, bunların daha gelişmişleri bundan daha korkunç olacaksa. Hoş! Deli bok! Lan! L A P D lan! Open the fucking door! F B I open the door! O kimdi lan? Ya bizi polisiz bir kaçağı mı arıyoruz? Ne yapıyoruz? Kaçma oğlum! Tamam tamam lan. Tamam, sıkmayacağım. Ha, save aldı. Save aldıysa bir şey olacak. Save aldıysa bir şey olacak. Yapmayın. Harry? Harry Potter? Harry hadi yavrum çık. Ha? Ben Burhan enişten. Harry. Merdiven altındaki bebe. Çık lan. This way, bu taraftan. Yok abi ben gitmesem. Oğlum benim adam mı nefes alıyor? Oğlum kim nefes alıyor? Oğlum bak bizle baş edemezsiniz. Ya Mete her sıktığında şarjör değiştirmekten bir vazgeç. Call of Duty alışkanlığı ya.
Makbule. Makbule. Tamam hadi ben şurayı pısı vereyim, siz beni kovalayın. Ha tamam tamam. Vallahi şurayı pısı verem ben. Ben şurayı pısı verem. Ha? Lan? Lan ne olursunuz. Biri yürüyor. Oğlum biri geliyor. Aa! Ah, siktir. Ay, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. O ne lan? Bir şey buldum ben, bir anahtar buldum. Nerenin anahtarı bu? Biz ne vurduk ya az önce? İnsan mı bu, hayvan mı? Bacağı var, iki tane bacağı var. İnsan galiba. Ya niye bağırıyorsun oğlum? Ne öyle bağırıp geliyorsunuz? Aklımız gitti ya. Ee, ne oldu şimdi onu dondurunca? Show yourself lan. Please lan. Lan please please lan. Oğlum please lan, please please. Aha. This way. Abi hep bu taraf bu taraf diyorsun. Ama ayıp ediyorsun. Annem kurban oldum annem. Dur aramak dur anne. Anne dur anne. Anne oğlum bokuyor anne. Annem dur annem arama annem. Arayacağım ben seni. Kurban olduğum dur. Annem dur kurban olduğum dur. Hop hop hop.
Kapıya geldik lan. Aa, bunun diğer tarafına geçtim. Lan sesler falan ne yapmış bu çocuk, bu bebe? Artık kadın mı erkek mi bilmiyorum. Lan! Sıkarım vallahi. Aa lan! Or ya senin maskeni şey edeceğim ya. Oğlum ne oluyor? Lan bidona bir şey oluyor. Acı çekiyor bana yemin ederim. Ya bu nerede çıkıyor bu maske? Allah'ım ya Rabbim ya. Sesler bir garipleşti. Sesler çok garipleşti bak. Alo. Tamam lan tamam, ben de ben de sizde ben tamam tamam lan. Yok yok kovalamaca yok, tutuklamaca yok oğlum, olur mu öyle şey? Tamam lan. Hadi. Yok hadi çıkalım bak. Bak bırakıyorum silahlı kelepçeleri bak hadi. Tadını kaçırıyorsunuz ama. Ebu Bekir. Tadını kaçırıyorsunuz ama bak. Hikmet. Hadi lan. Ne oluyor lan? Annem o kadar çok aradı ki durdurmak zorunda kaldım ya. Korktuğumu sanıyorsun ha? Beni korkuttuğunu düşünüyorsan haklısın. Başardın. Bunu başardın. Bunu başardın. Oğlum biri anırıyor mu? Böğürüyor mu? Ağlıyor mu? Ne oluyor lan? Oğlum siz kendinizi niye böyle yaptınız ya? Ebu Bekir! Oğlum geliyorum bak. Lan ölü müsünüz?
O ne? Aha öldürdüm. Ne oluyor lan? Anam! Gelme lan! Anam bebesi de geliyor. Allah'ım! Aa! Ne oldu ya? Retry retry. Allah dur. <laughs> Neredeyiz lan? Ya abi sıktım o kadar. İlla kafasına mı sıkacağız bunların ya? Onu bunu çocukları. Ya oğlum siz niye böyle oldunuz? Ananı avradını! Hoş! <laughs> Aga sen kimsin abi? Oğlum Ebu Bekir'i vurdum bak Necati, gebertirim sizi. Tadını kaçırmayın. Tadını kaçırmayın. Oğlum kaç tanesiniz? Aa vurdum, vallahi vurdum. <laughs> Sizin böyle içinizden geçerim lan. Kimsiniz lan siz? Ha? Patates. Kimsin sen? Çekil lan vananın oradan. Vanaya yatmış bir de eşşoğlu eşek. Bırak lan vanayı. Allah'ım mahvoldum ya, mahvoldum. Yani var ya böyle terledi her yerim, vücudumun her yeri terledi ya. Hamama gitsem bu kadar terlemem ya. Niye açtım lan ben şimdi? Niye açtım ben? Bidon bir dur, Allah'ını seversen bir dur. Ben olmuşum bidon zaten. Buram açıldı lan. Aha. Kurtuluş mu? O ne? Lan hoş! Lan hoş! Ne oluyor lan o?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Bu ne? <laughs> Soru bir garipti. <coughs> O. Allah mahvoldum. Oo efendim. Depart the Prototype. Bak kısacık bir oyun olabilir. Ah. Ah. Kalbim. Of, kısacık bir oyun olabilir ama oldukça gerilimli, rahatsız ediciydi. Sesler rahatsız edici. An ara yüz yok, kaç mermin olduğunu bilmiyorsun. Her yerden ses geliyor. Bir anda sesler kesiliyor. Su sesidir, ayak sesidir, <laughs> diye geliş sesidir. Acayip bir şeydir ya. Bu neydir hocam? iki bin yirmi üçün en gerilimli oyunlarından, kesinlikle en gerilimli oyunlarından bir tanesi. Bak kısaydı ama gerilim doluydu. Gerçekten gerilim doluydu. Nereden neyin ne zaman çıkacağını hiç tahmin edemediğin bir oyundu efendim. Depart, oynadığın bu oyun bir demo değil. Hani öyle kısaca bir şey denemiş e, yapımcı e, ve bu denediği şeyle de bize bunu sunmuş efendim. N dört B A isimli bu yapımcıya teşekkür ederken Depart'ı da böylelikle noktalıyorum. E, oyunu sizler de oyunun ismini yazarak Google'da aratarak bunu indirip oynayabilirsiniz isterseniz. Yalnızca bilgisayarda var, konsollarda yok. Hani dediğim gibi bu kısa bir demo gibi bir şey. Artık ileride böyle bu konsepte bir şey yapar mı? Ee, bu eleman yaparsa zaten sizlere oynuyor olurum. Ee, yüzlerin üzerinde e, kalp ritmiyle de sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oh! Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Susandı.